Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ecrin. Bu bir video değildir. Sizden gelen bir istektir. Arkadaşlar, şimdi benim bu videomun yorumu açık olacak mı bilmiyorum ama açık olan videolarımın yorumlarını sizden istiyorum. En fazla diğer cumaya kadar sizden süre istiyorum. Yani süre veriyorum. İstediğiniz sizin için yani ne videosu çekelim onu yorumlara yazacaksınız. En çok hangi videonun video olacağını yorumu gelirse atıyorum işte. En çok fazla işte heykel oyunu gelmiş. Heykel oyunu çekeceğiz ikincisini. Ya da kışkırtma Duru'ya çekebilirim. Öyle arkadaşlar. Bu videoyu o amaçla yaptım. Yani herhangi bir şey yok. Açık olan yorum yani açık olan video arkadaşlar, videomuzun altında açık olan yorumları lütfen yazın. En fazla diğer cumaya kadar. Arkadaşlar evet, yani diğer 11 Mart oluyor. Evet, 11 Mart'a kadar süreniz var. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve aynı şekilde like de atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar 50 abone olmamıza çok az kaldı. 50 abone için sürpriz video gelecek. Onları çok sorabilirsiniz. Hiç kimseye söylemedim arkadaşlar. 50 abone olursak mükemmel bir video gelecek. Perfect, cool. Arkadaşlar bu videomu beğendiyseniz kanalıma like atın. Yani video değil de yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.